Avengers I've killed. And you think you can beat me? I am Kang!
Avengers Doomsday filminin çekimleri Mart ayında yapılacak ve şimdiden hazırlıklara başlandı. Ancak herkesin aklına takılan mühim bir konu var. Şimdiye kadar Marvel, Kang'e odaklandıkları bir sürü dizi ve film hazırladı. Her ne kadar Jonathan Majors Marvel'dan kovulsa bile Kang'in bir anda yok sayılmasını kimse normal karşılamıyor dostlar. Çünkü tüm bu çoklu evren savaşları Kang'in hikayesiyle bağlantılı şekilde ilerledi. Ve içeriden bilgi alan çoğu kaynağın düşüncesine göre Kang tekrar geri dönecek ama nasıl? Ben size son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
So the Exiled One is.
Captain America Brave New World filminin post credits sahnesinde Kang'in, daha doğrusu Kang'lerin geleceğini açıkladıkları ufak bir sahne göreceğimiz söylendi. Bu yüzden Avengers Doomsday filminde Kang'lerin geri döndüğünü görebiliriz. Bu arada tam anlamıyla Kang'den bahsetmeyecekler ancak bahsedecekleri kişinin Kang olduğunu düşünüyorlar. Çünkü çoğul konuştukları bir sahne varmış. Yani hem sonsuz sayıda dünya olduğunu hem de dünyayı tehdit edecek bir sürü kişi olduğunu açıklayacaklar. Diğerleri geldiğinde ki gelecek, işte o zaman dünyanızı savunamayacaksınız. Henüz filmi izleyemediğim için bunu teyit edemedim ama Kang'in geri dönüşünü merak edenler için filmin post credits sahnesi yeterli olacak. Eğer bu dedikleri şey doğruysa Kang kesin bir şekilde geri dönecek. Çünkü sonsuz sayıda dünyayı tehdit eden ve Avengers Doomsday filminde de dünyalar arasında savaş başlatacak olan kişiler Kang varyantlarıydı. Bazıları burada bahsedilen kişinin Doctor Doom ya da Celestials olduğunu düşünüyor olsa da söylenen cümleyi iyi bir şekilde analiz etmek lazım. Celestials ırkının sonsuz sayıda gerçeklikle hiçbir alakası olmadığını What If serisinde göstermişlerdi. Anlaşılan Celestials ırkı evrensel karakterlerdi. Kaldı ki biz Celestial'ların dünyaya gelip Tiamut'un intikamını alacaklarını zaten biliyoruz. Doctor Doom meselesine gelecek olursak elbette Doctor Doom sonsuz sayıda dünyadan birinde ortaya çıkacak. Ancak Doctor Doom için onlar geliyor şeklinde bir cümle kurmazlardı. Dolayısıyla burada bahsedilen karakterin şimdilik Kang olduğunu düşünüyorum. Kang'in geri dönüşü için şu anda iki farklı ihtimal var. Ya Jonathan Majors Marvel'a geri dönecek ya da yeni bir oyuncu bulacaklardı. Bu konuda yapılan son açıklamalara göre Marvel'ın yeni bir oyuncu bulmak ya da Jonathan Majors arasında kaldığını görüyoruz. Yeni bir oyuncu seçeneği olarak Colman Domingo'yu düşündükleri söylendi. Geçtiğimiz günlerde Colman Domingo Marvel'da canlandıracak olduğu bir karakterden bahsetti ve kendinden önce başka birinin bu karakteri canlandırdığı için endişeli olduğunu açıkladı. Başka birinin yerini alacağını ifade ederken uzun zamandır hayranların yaptığı çizimlerde de olduğu gibi Kang'i canlandırması bekleniyordu. Her ne kadar son gelişmeler bunlar olsa da bence Marvel'ın Kang için yeni birini bulması doğru olmaz dostlar. Çünkü Kang karakterine odaklı bir sürü film gelmişken ve hepsinde Jonathan Majors'ı görmüşken onunla devam etmeleri en mantıklı yol olacak. Mesela şunu düşünün, Ant-Man and the Wasp Quantumania filminin sonundaki Kang çoklu evren motorunun içine çekildi.
Bunun sonucu olarak Kang'in ölmediğini ve geri döneceğini hepimiz biliyoruz. Ancak Kang geri döndüğünde onu başka birinin canlandırması çok büyük bir süreklilik hatası olacak. Özellikle de Jonathan Majors'a atılan suçlar geri çekilmişken ve oyuncu aklanmışken böyle bir risk almalarına bence hiç gerek yok. Kaldı ki Kang konseyinde yer alan tüm varyantları yine Jonathan Majors canlandırmıştı. Şimdi bu kadar Kang varyantını değiştirmelerini geçtim. En azından önde gelen 3 varyantın aynı kalması bence fazlasıyla önemli. Immortus, Scarlet Centurion ve Rama Tut karakterleri için bir recast yapılması yine süreklilik hatasına neden olacak. Elbette bazılarınız şunu söyleyebilirler. MCU'nun daha en başında Hulk gibi bir karakteri canlandıran Edward Norton yerine Mark Ruffalo'yu getirmişler. Yani Kang'i mi değiştirmeyecekler? Elbette böyle düşünüyorsanız bir noktaya kadar haklısınız. Ancak Edward Norton'un Hulk'ı sadece tek bir filmde gösterildi. Hemen devamında Marvel Universal'la daha fazla solo film çekmeyeceği için Hulk'ı istediği gibi değiştirebilirdi. Eğer Incredible Hulk'ın devam filmi gelmiş olsaydı ve Edward Norton canlandırsaydı o zaman karakteri bu kadar rahat bir şekilde değiştiremeyeceklerdi. Biz Kang'i sadece Quantumania filminde görmüş olsaydık asla bu kadar sorun yaşanmayacaktı. Ancak filmin post-credits sahnesinde ve Loki dizisinde bu adamın tüm varyantlarını aynı kişinin canlandırdığını gördük. En azından Kang konseyini ve konseyi yönetenleri göstermemiş olsalardı Jonathan Majors'ı anında kovabilirlerdi. Marvel Edward Norton yerine Mark Ruffalo'yu getirdi ancak The Incredible Hulk filminin hala MCU'da geçerli olduğunu gösterebilmek için her filmde göndermeler yapmak zorunda kaldı. Ve hala Daredevil Born Again dizisinde bile Bruce Banner'ın çalıştığı şirketi bizlere göstermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Kang karakterini yeni bir aktöre vermek konusunda hala kararsızlar. Ancak son gelişmelere bakılırsa sanırım Kang'i başkası canlandıracak. Colman Domingo MCU'da kimi canlandırmak istersin sorusuna Norman Osborn cevabını vermişti. Eğer burada bahsettiği karakter Green Goblin olacaksa belki de Willem Dafoe'nun yerini almak konusunda endişeli olduğundan bahsetmiş olabilir. Özellikle MCU'da bir Norman Osborn görseydik onun siyahi olacağını yeni Spider-Man dizisinde bizlere göstermişlerdi. Ancak Marvel'ın zaman zaman hedef şaşırtma yaptığını ve oyunculara sürekli başka karakterlerden bahsetmeleri gerektiğini söylediklerini çok iyi biliyoruz. Bunun için en basit örnek Giancarlo Esposito şimdiye kadar Doktor Doom'u canlandırmak istediğini söyleyen bir aktördü. Ancak bir anda Serpent Society'nin lideri olarak Kaptan Amerika'nın 4. filminde yer aldı. Yani bir oyuncunun ben şu karakter olmak istiyorum dediğine bakmamak lazım. Mesela geçtiğimiz günlerde Jonathan Majors, Robert Downey Jr.'ın Doctor Doom olmasına ve Avengers 5 filminin isminin değiştirilmesine sinirlenmişti. Hem kalbinin kırıldığını hem de artık Marvel'a geri dönmek istemediğini söyledi. Eğer bu konuda Jonathan Majors gurur yapıp geri dönmek istemiyorsa Marvel'ın yeni bir oyuncu bulmasına şaşırmamak lazım. Sonuçta bu işler çocuk oyuncağı değil ki. Adamlar 100 milyon dolar para harcayıp Robert Downey Jr.'ı getirdiler. Şimdi yeniden filmin ismini Kang Dynasty yapamazlar. Kang Dynasty'nin yönetmenleri Russo kardeşler bile değildi. Bu yüzden Marvel artık Kang'e odaklı bir filmden ziyade Kang'in geri planda kaldığı bir hikaye istiyordu. Şahsen böylesi konularda beni asıl ilgilendiren şey hikayedir. Ben oyuncuların ne söyledikleriyle pek ilgilenmiyorum. Kang, Marvel'ın asla dışlayabileceği bir karakter olmadı ve olmayacak. Avengers, Doomsday ve Secret Wars filmlerinde bile önemli olmaya devam edecek. Zaten Marvel'ın Beyonder yapacağı karakter bile Kang olacaktı. Marvel sinema evreninde ilk çoklu evren savaşı Kang varyantları tarafından yapıldı.
Avengers Doomsday filminde yeni bir çoklu evren savaşı izleyeceksek geçmişte yapılan savaşlara da değinmeleri gerekecek. Kısacası 2026 yılında Avengers Doomsday filminde Kang varyantlarının geri döneceğini düşünüyorum ve bu konuda fazlasıyla eminim. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.